Elazığ Belediyesi tarafından Karşıyaka Beyyurdu yolu üzerinde yapılan yeni odun ambarı çalışmalarında sona gelindi.
Elazığ-Diyarbakır yolu üzerinde yer alan ve şehir kirliliği açısından görüntü kirliliği oluşturan odun ambarının Karşıyaka Beyyurdu yolu üzerinde oluşturulan yeni yerine taşınması için çalışmalar devam ediyor. Karşıyaka Beyyurdu yolu üzerinde oluşturulan yeni odun ambarında üst yapı ve altyapı çalışmaları tamamlandı. Alanda hizmet sunacak her esnaf için 21 metrekarelik ofisler oluşturulurken enerji hatlarına ilişkin çalışmalar ise devam ediyor. Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, odun ambarı mevcut şehrimizin kirliliği açısından görüntü kirliliği oluşturuyordu. Şehir kimliğine katkı sağlamak adına odun ambarını taşıma kararı alarak yeni odun ambarı çalışmalarını başlattık. Vatandaşlarımıza daha iyi hizmet vermek amacıyla Karşıyaka Beyyurdu yolu üzerinde oluşturduğumuz yeni odun ambarı sahasında altyapı ve üst yapı çalışmalarımızı tamamladık. Kısa süre içerisinde eksik kalan çalışmaları da tamamlayarak hizmete sunacağız dedi.